Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşırı aşırı çok özel bir şey yapacağız. Ve çok viral olan bir şey deneyeceğiz. İnşallah çok like alır arkadaşlar. Lütfen bu videoyu iki yüz like falan yapalım. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Sürprizimi gösteriyorum. Dubai çikolatası deniyoruz arkadaşlar. Bakın Dubai çikolata. Bakalım tadı nasıl? Çok merak ediyorum. Hayatımda hiç yemedim. Gerçekten yemedim. Arkadaşlar şu, şu şekilde. Ben bunu zaten çok denemek oha istiyordum. Daha başka bir şey yok yani, daha ne olacaktı? <laughs> Neyse ben bunu şey e, başka bir şeyde de yaparım böyle. İçine böyle sahte Dubai çikolatası koyarım. Kendim falan yaparım böyle. Arkadaşlar kile benzemiyor mu dışı? Kil. Hani yani kil alanlar bilir. Böyle oluyor paketi. Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki açamıyorum, açamıyorum yani. Eh, eh, açamadım. Diğer taraftan deneyelim. Bismillah. Bakın gerçekten o ses çıkacak mı arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok değişik kokuyor. Yani hiç bildiğiniz gibi değil. Şimdi çıkarttım. Bakın arkadaşlar. Ay arkadaşlar şu anda bunu denediğimde inanamıyorum gerçekten. Şöyle bir parça kopartacağım. Şunu. Hatta böyle yiyeyim. Arkadaşlar deniyorum. Hmm, arkadaşlar. Gerçekten bahsedildiği kadar güzelmiş. <laughs> Hmm. Arkadaşlar bayıldım ya. Böyle bir şey var mı?
Uf, arkadaşlar. Bu arada e, üç yüz kırk abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Sürekli üç yüz otuz dokuz, üç yüz otuz sekiz hep aşağı iniyordum. Şimdi yükseldim. Çok teşekkür ederim. Bu videoda dediğim gibi iki yüz like gelir inşallah. Ee, ve şeyde yapacağım. Dediğim gibi şu paketine. Şu anda göstereyim. Şu paketine bir şeyler yaparım böyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel. Tavsiye ederim. Bay bay.